Arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz ve ben video çekmeyecektim. Oyuncu simgesinden çektim. Bir tane oyuncu simgesi gelmiş öyle R T'nin kameralarından. Bu arada arkadaşlar üstte bir tane kod var. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar o kod neyin olabilir? Hmm. Neyin olabilir? Ama arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Kod da gitti ya. Neyin olabilir ki? Hmm. Arkadaşlar ben bir öğreneyim mi? Ama öğreneyim. Şu da gelmiş. Ne var haberlerde? Şurayı çok seviyorum. Arkadaşlar ben orayı hiç tam şarkının orasını çok seviyorum. Bir gelemedi. Ha. Ha evet, bu da geldi arkadaşlar. Bu da geldi. Evet. Bunu zaten biliyoruz. Arkadaşlar ben size bunu izletmiştim ya. Bir gün kaldı. Arkadaşlar orada bir karışıklık kaldı. <clears throat> Evet, bir gün. Beş savaş kazan bal kabağı baskını. He. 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 Tamam. Ben de oyuncu simgesi anladım. Yani sandım. Oo, boss savaşı gelmiş arkadaşlar. Yeni karakterimiz Charlie de gelmedi daha değil mi? Evet. yirmi birinci sezonda gelecek. Belki bugün gelebilir arkadaşlar. Sezon bugün gelebilir. İhtimal var. Bir zaman Brock'la tek hesaplaşmaya girelim.
Arkadaşlar öbür videomda çok gizli bir yere girmiştim. Oraya bu videomda ihtiyaç olursa gireceğim. Olmazsa girmeyeceğim. Var arkadaşlar ben niye Brock seçtim? Ya bilemiyorum. Brock da karşısına çıkan şey bu yangınıyla, bombasıyla hızlı öldürüyormuş. Zaten otuz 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 beş mine karakterim var. Herhalde ondan daha fazla. otuz altı falan. Belki de bir oraya kaçma gıcığıma gidiyorsun ya. Bu buraya gelecek. Çak. Pustayım çaka. Olamadım. Şurada mısın? Yok, burada biri yok. Şurada Pam var galiba. Evet var var var. Pam var. Arkadaşlar bir şey ha, dibine <laughs> gelmiş ya. Arkadaşlar bu arada Brookhaven'a yeni şeyler geldi. Onu da belki Brookhaven çekerim. Belki de çekmem arkadaşlar. Çünkü bugün <clears throat> bir tane çok kısa bir video çektim. Onu da sayıyorum. Alayım mı? Aldım artık. Orada orada orada. Ölüyorum. Ya da hala öyle de bilirim. Bilmiyorum. Pusu. Yok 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 kaç. Ha şu ala. Ya dibinde niye hep bende kalıyor ya? Bana gelince hep dibinde kalıyor arkadaşlar. Ha şunu aldım. Yani Edgar orada. Şuradan kaçabilir miyim? Orada Frank geliyor. Özel güçlü. Arkadaşlar özel gücünü şu yandaki yuvarlak dönme yuvarlaklarından anlıyorum bakın. Özel gücünü demin çekti. O bana kafayı taktı. Edgar da burada ve beş yüz burada.
Şurada. Aa, oraya geçmiş. Oradan buraya atlayacak. Beş kişi var da öbürleri nerede? Şurada falan mı? Orada Edgar var bak kesin. Eee, oy, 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 oy. Pusuya kurmuşlar. Sonunda gel. Gel. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar ben hemen gizli yere gidiyorum. Size demiştim valla. Ben kendim şimdi gireceğim. Ben giriyorum arkadaşlar. Girince size haber veririm. Ben geldim arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce bakın bir ses çıkıyor. Arkadaşlar bu ekranı hatırlıyor musunuz? Size demin göstermiştim o şeyde. Bakın işte. No. Bakın işte bura ora. Hani size burayı göstermiştim. Bakın. Arkadaşlar bunlar kim biliyor musunuz? Arkadaşlar bu arada bakın burada şu an sekiz bit var. Dün gitmişti herkes burada. Ve bunlar kim biliyor musunuz? Brawl Stars'ın yönettiği adamın aldığı işte. Bakın bakın. Şu çocuk tam Gus'a benziyor. Gördünüz mü? Şu. İşte burada Brawl Stars'ın karakterleri de var. Bakın gene geldi.
Bura arkadaşlar Brawl Stars'taki karakterlerin savaştığı yer işte. Bakın yanardağ falan var. Burası arkadaşlar. Ve şu an biz de R T'nin kamerasından bakıyoruz. Gerçekten R T'nin kamerasından bakıyoruz. Bakın şu an öbür çocuklar gitmiş. Şurada, <coughs> şurada da bir tenis masası vardı. Oraya şimdi gitmiş. Ah! Orada da gittiler. sekiz bit de gitti. Bakın çok az kişi kaldı. sekiz bit falan yok. Bakın arkadaşlar ben size demiştim bu bul. Şu an uyuyor. De- demiştim ya sen Brawl Stars'taki karakter işte savaştığı yer işte. Bakın bu da Star Park'ın bir başlangıcı. Star Park'a ilk başı yöneticisi bir sürü adamı insana almış. Bu bir duyuru. Sonra yuvarlak bir kapana kıstırmış. Ben bunu bir yerden gördüm. Ve Star Park'ın başlangıcını göndermiş. Ve orada da hep bu şar- Star Park şarkıları falan. Bakın sekiz bit geri geldi nasıl olduysa. Nasıl olduysa. Bakın. Bu Star Park'ın başlangıcı. Saat de var bakın yanında. Bakın ileri geri yapabiliyorum. Bunu demin gördüm. Bakın bunu ilk defa gördüm gerçekten. Şu an geri sarıyor. Hepsini. Bakın bir yer açılıyor. Arkadaşlar süre bitmiş. Bugünlük bu kadardı. Yarın yeniden sizlerleyiz ve bay bay. Bay bay.